Size karşı hata yapan birini sürekli olarak affetmeyin. Sırf onu seviyorsunuz diye, hayatınızdan çıkmasın diye bütün hatalarına göz yumuyorsunuz. Size yaramadığı halde, size zarar verdiği halde, sizi kullandığı halde sırf ona ilgi duyuyorsunuz. Veyahut arkadaş bakımından da ele alabilirsiniz bunu. Sırf onu seviyorsunuz diye göz yumuyorsunuz. İnsanoğlu hata yapabilir. Bunda hiçbir şey yok. Hiçbir sorun yok. Ama bir insan hatayı sürekli yapıyorsa, art niyetle yapıyorsa, sizi kullanarak alttan alttan sizi öldürerek yapıyorsa orada bir sıkıntı vardır. Kendinizi kullandırmamanız gerekiyordur. Bir insan hata yapabilir. Bir hata daha yapar, ikincisini yapar. Ama üçüncüsü, işte orada o insan sizin için bitmeli. Hayatınızdan çıkarmalısınız. Çünkü size yararından fazla zararı olan bir insan hiçbir şey katamaz. Sizi mutlu edemez. Sürekli depresif hale sokar. Çıkarlarıyla sizi ezer. O yüzden insanları analiz ederken, şans verirken bir bakın. Art niyetle mi yapıyor? Beni kullanmak için mi yapıyor? Yoksa gerçekten bilmeden mi yapıyor? Uyaracağım ve uyardıktan sonra düzelecek mi? Bunları iyi düşünün. Yoksa bir insan art niyetli bir şekilde size yaklaşıyorsa, sizi kullanmak istiyorsa, sizi dibe çekiyorsa ve siz uyarmanıza rağmen o hataları sürekli olarak tekrarlıyorsa, uyardıktan sonra tamam dikkat ederim deyip aynı hatanın iki katını daha fazla yapıyorsa o insanı hayatınızda bulundurmayın. Bu bir nevi arkadaş grubunda da olabilir. Size şakayla karışık bir hakareti bulunur, uyarırsın, bir daha yapar, bir daha uyarırsın. O onun son uyarısıdır. Bir daha aynı hatayı yaparsa ya sen o ortamdan çıkarsın ya o adamı ya o kadını ortamdan çıkarırsın. Siz iyilik meleği değilsiniz. Siz devlet kuruluşu değilsiniz. İnsanların sizi kullanmasına izin vermeyin. Hatalar yapıp sizi ezmelerine izin vermeyin. Siz onlar için dünyaya gelmediniz. Sadece onların hayatı yok. Sizin de bir hayatınız var. İnsan sizi kullanıyorsa kendinizi kullandırtmayın. İnsanın kendisine bir saygısı olması lazım. Hani oturup düşünür insan değil mi? Acaba bu beni kullanıyor mu? Hani bir had safhada bir noktada bunu der. Acaba kullanılıyor muyum? Görünen köy kılavuz istemez. Kullanılıyorsanız bunu siz de görüyorsunuzdur. Ama sırf o kişiyi sevdiğiniz için, hayatınızda bulunmasını istediğiniz için göz yumuyorsunuz. Hataları görmezden geliyorsunuz. Ama şunu da unutmayın. Bazı insanların sizin hayatınızdan çıkması olmasından iyidir. Çünkü insanlar hayatınızdan çıkınca bazı şeyleri anlarsınız. Bir insan sizi sürekli ezikliyorsa o varken onun değersizliğini, değerini anlayamazsınız. Onu hayatınızdan çıkarın.
Ve görün, ortamda ezikleyecek bir kişi kalmaz sizi. Ve dersiniz özgüvenim bu şekilde yerine geliyor. Beni aşağılamıyor bir insan. İnsan hafifler. Aynı şekilde bu tam tersi pozitif etkiler için de geçerlidir. Bir insanın yokluğuyla anlayabilirsiniz. O insan size çok iyi geliyordur. Hayatınızdan çıkarırsınız ve bir boşluğa düşersiniz. İşte insanı hayatınızdan çıkardıktan sonra genelde bu gelir. Şimdi sizi ezikleyen, hakaret eden veyahut çıkar amaçlı sizi kullanan, paranızı yiyen, ortamda adınızı satan bir insanı hayatınızda bulundurursanız bunun size ne gibi bir yararı olabilir? Çevreniz mi kalabalık olur? Ne olur? Sana yalandan sevgi cümleleri mi sarf eder? Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Sana yarar da fazla olabilir. Ama zararı daha fazlaysa bu insanı hayatından çıkarman gerekiyor. Çıkarmak zorundasın. Kendine saygı duyup bunu yapmak zorundasın. Ya düşün. Empati yap. Sana hata yapan kişiyi sürekli affettiğin o kişiyi düşün. Aynı hataları, aynı sıkıntıları uyarılmasına rağmen sürekli sürekli sen ona yapsan hayatında beş dakikadan fazla durabilir misin? Duramazsın. O yüzden o insanı hayatından bir an önce çıkarman gerekiyor. Hepinizin hayatında böyle insanlar var. Bu insanları hayatınızda tutmayın. Evet, şans verin. Bakalım düzelecek mi diye. Ama bir raddede onu anlarsınız düzelip düzelmeyeceğini. İşte bu noktada düzelmeyeceği kanısına varıyorsa bu insanı hayatınızdan şutlayın. Gerçekten. İnsan kendine saygı duyabileceği hareketler yapmalı. Üzebilir bu sizi. Ama yeri geldiğinde de güçlü tutar. Ben çünkü hayatımdan insan silebiliyorum. Bana hata yapan insanları hayatımdan çıkarıyorum diyebilmeni sağlar. Ha şöyle bir mevzu da var. Bir insan size daha fazla yararda bulunuyorsa, zararı yararına göre daha azsa o insanı çıkar ilişkisi için hayatınızda tutabilirsiniz. Çünkü o da sizi çıkar ilişkisi için hayatınızda tutuyor. Hayatında tutuyor. Yani iki taraflı bir çıkar ilişkisi var burada. Yararlar daha fazla, zararlar daha az. Terazi yararda daha fazla basıyor. E bu durumda insanı günümüz şartlarında yanında bulundurman, barındırman gerekebilir. Çünkü o da aynısını sana yapıyor. Fakat tekrardan diyorum, zararı yararından fazla olan insanları hayatınızdan şutlayın. Cebinize, mentalinize, fiziğinize, her şeyinize zarar bu insanlar. Siz ister istemez bunları hayatınızda tutuyorsunuz. Farkına bile varmıyordunuz belki bu konuşmaları yapmadan önce. Ama oturup ya hayatta kendinizi süzün. İlişkilerden gidelim. Bir kadınla ilişki içerisindesin. Bu sürekli seni arka plana atıyor, sürekli aldatıyor diyelim. Yani ben kaç kişi gördüm bu mecrada bana D M üzerinden ulaşan. Adam on kez aldatılmış, belki on birinci de aldatmaz diyor. Ulan yedinci de de diyordun ki sekizde aldatmaz. ikide de diyordun ki üçüncüde aldatmaz. Aldatıyorsa aldatıyordur. beş kez yapan bir şeyi on kez de yapar. yirmi kez de yapar. Sen sadece aldatmayacağını ummuyorsun. Onu kaybetmekten korktuğun için bunu yapıyorsun. İşte kaybetmekten korktuğun için de o seni aldatıyor. Çok garip bir paradoks. Çıkar hayatından.
Böyle insanlara ihtiyacın yok. Aldatan bir insana ihtiyacın yok. Onlar düşük kapasite insanlar. İlişkide bulununca kendine bir şey zanneden, yükseklere uçan ve daha fazlasını isteyen insanlar. Onları doyuramazsın. Ne yapacaksın? Şutlayacaksın. Aldattıysa aldattı. Geç oğlum. Görmeyeceksin ki hayatından çıkarır, kafanda bitirirsen. Görmeyeceksin bir daha. Aklına bile gelmeyecek. İlk iki ay üzülürsün. Beşinci, altıncı ay uçuşa geçersin. Bu işler böyledir. İnsanoğlu alışır, unutur. Zaman en büyük ilaçtır. Lütfen kullanın biraz insan psikolojisi. Ya bir insan sana hata yapıyorsa, bunu sürekli tekrarlıyorsa çıkar da hayatından. Durmasın hayatında. Çünkü sana zarar, senin mentalini bitiriyor bu adam. Özgüvenini düşürüyor. Bu kadın sana ilişkide zarar veriyor. Belki başka bir ilişki yaşasan gayet sağlıklı, mutlu bir ilişki geçireceksin. Ama sen ona takılı kaldın ve hayatından çıkarmadığın için o ilişkiyi de kaçırıyorsun, ıskalıyorsun. Bunu kendinize yapmayın. İnsanoğlunun ayakta durabilmesi için tek bir hissiyat gereklidir. Kendine duyduğu saygı. Eğer bunu kaybederseniz yaşamanızın bir manası yok. Ve unutmayın, bunlar hayatın içinde olan şeyler. Hayatın içinde olan şeyler. Hayatın içinde olan şeyler. Hayatın içinde olan şeyler.
Hep bir yerlere, bir şeylere yetişme telaşındasınız değil mi? Hiç vaktiniz yok. Fast life, fast food, fast music, fast love. Dikte ettirilen yükselen değerler, inler, outlar. <laughs> Buna benzer bir odada şanslıysanız gökyüzünü görebilen bir pencere altında bitecek hepsi. Hey dostluğu klavyelerinde, yaşamı monitörlerinde arayanlar, size sesleniyorum. Hangi tuş daha etkilidir sıcacık bir gülüşten? Ya da hangi program verebilir bir ağaç gölgesinde uyumanın keyfini? Copy paste yapabilir misiniz dalgaların sahile vuruşunu? İçinizi ısıtan güneşi gönderebilir misiniz mail arkadaşınıza? Sevgiyi tuşlarla mı yaşarsınız? Öpüşmek için hangi tuşa basmak gerekir?